Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rastgele bunlar çıktı önüme düelloda. Ben de dedim ki bunlarla gireyim bakalım nasıl olacak. Beğeni, yorum ve abonelik lütfen atın abi. İnternetten yana bir küçük sıkıntı gördüm. O şu sıkıntı, bu sıkıntı, bu da sıkıntı. İnşallah sonumuz hayır olsun. Şimdi bunun baltasından kaçmak için yakınında olmam. Abi şimdi bize tutturursa, bak şurada olduğunu gördüm. Hissettim yani, baktım, takip ettim, aldım. Evet şimdi abim. Sen yine buradan gelirsin. Ben şöyle önden bir eşek atayım. Güzel. Eşeğimiz bizi kurtardı. Ama şimdi bu okçu reiste sıkıntı var. Şimdi burada bekleyeceğim. İlla benim karşıma çıkmak zorundasın. Geldi büyük ihtimal şuralarda bir yerde. Biz de şöyle bir emoji atalım. Bak oradaymış. Tamam mı? Yanımızda olsun. Yine aynısını yapacağız. Şimdi bu bize karşıdan karşıya çakabiliyor mu? Çakamıyor. Güzel. Buraya da gelemiyoruz. İlla yanına gideceğiz. Abi. Aynı zamanda öldük. Ben kazanmışım. Güzel oldu. Kazandık mı? Kazandık. Aa, kafasına vuruyor. Yapma yavrum. Yapma yavrum. Abone olmayı unutmayın. Bir de en az 2-3 tane yorum istiyorum. Her izleyenden.